Değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yürütme Kurulu dünkü parti meclisi toplantısından sonra bugün olağan toplantısını yaptı. Parti içiyle ilgili bazı kararlar aldık. Öncelikle onları ifade etmek istiyorum. 17 Haziran günü, yani yarın belediye başkanlarımızla Sayın Genel Başkanımız bir toplantı yapacak. Bu yaşadığımız süreçle ilgili seçim sonrasındaki değerlendirmelerimizi yine Sayın Belediye Başkanlarıyla paylaşacak. Hemen ertesinde 18 Haziran günü, Perşembe günü il başkanlarımızla benzer nitelikte bir değerlendirme toplantısı yapılacak. Daha sonra pazartesi günü, muhtemelen yemin töreni salı veya çarşamba günü olabilir takvime göre. Pazartesi günü de yeni oluşan Cumhuriyet Halk Partisi grubu milletvekilleriyle bir yine benzer nitelikte, benzer çerçevede bir değerlendirme toplantısı yapılacak. Yani en geniş çerçevede bu süreçle ilgili değerlendirmelerini Sayın Genel Başkanımız tamamlamış olacak ve ondan sonraki süreci hep beraber göreceğiz. Bu arada bir yıl ertelemiş olduğumuz olağan kurultayımızda 20 Haziran takvimi itibariyle başlıyor. 20 Haziran 20 Aralık tarihleri arasında da Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağan kurultay süreci ilçelerden, illerden başlayarak önümüzdeki dönemde gerçekleşecek. Değerli arkadaşlarım, dün parti meclisi toplantısında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geniş bir değerlendirmede bulunmuştu, hatırlayacaksınız. Ve özet olarak 7 Haziran seçimlerinin sonucunda Türkiye'de demokrasinin kazandığı, Türkiye'nin kazandığı bir sonuç ortaya çıktığını ifade etmişti. Bunu biraz daha açabiliriz. 7 Haziran sonuçları iktidardan kimin düştüğünü açık bir şekilde ortaya koydu. Adalet ve Kalkınma Partisi 7 Haziran akşamı iktidardan düştü. Fakat 7 Haziran seçimleri kimin iktidara geldiğini ya da kimlerin iktidara geldiğini net bir şekilde ortaya koymadı. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Eşit ve adil olmayan bir seçim süreci yaşadığımızın altını çizmişti Sayın Kılıçdaroğlu. Ve seçim sonrası dönemde akıl, sağduyu çerçevesinde hareket etme sorumluluğunun siyaset kurumuna düştüğünün altını özenle çizmişti. Değerli arkadaşlarım, bu süreçte yine devletin kin ve nefretle yönetilmeyeceğini, ülkemizin ve milletimizin çıkarlarının siyasi parti çıkarlarının önüne konması gerektiğini ifade etmişti.
Yine bu tablo içerisinde yapılan değerlendirmelerde halkın iradesinin bir kısmının yok sayılması ya da yok saymak gibi milli iradenin tasnifine yol açacak bazı değerlendirmelerin yanlış olduğunu ifade etmişti. Ve sonuçta ortaya çıkan %40, %60 dengesinin de çok iyi okunması gerektiğini belirtmişti. Değerli arkadaşlarım, bu konuda Merkez Yönetim Kurulu'nda da değerlendirmelerimiz oldu. Gerçekten de asıl görevin bu seçimlerden sonrasında %60'lık kitlenin beklentilerinin, demin de vurguladım, akıl, mantık çerçevesinde duygusallıklardan uzak, yaşanmış yüklerden uzak bir şekilde ele alınıp bundan sonrasına dönük adımların atılması hepimizce malum bir değerlendirme. Yine koalisyon hazırlıkları ile ilgili, hesaplarla ilgili partilerin kendi öz çıkarlarını, siyasi kurum çıkarlarını değil, halkın beklentilerini, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının Türkiye'ye yaşattığı tüm olumsuzlukların çok iyi değerlendirilerek bütün bunların göz önüne alındığı bir hesap döneminin, bir değerlendirme döneminin yapılması gerektiğini ifade etmişti. Değerli arkadaşlarım, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kere daha ifade ediyoruz. Seçim sonuçlarında hiçbir siyasi partiyi, hiçbir siyasi partimize oy veren yurttaşımızı asla yok sayan bir değerlendirme darlığı içinde değiliz. Şimdi bu ifadelerden sonra Türkiye'de demin vurguladım, 7 Haziran seçimlerinde tek parti iktidarı sona ermiştir. Bu ilk yalın ve gerçek değerlendirme budur. Ancak tek parti devleti şu anda maalesef devam etmektedir. Tek parti iktidarı 7 Haziran'da sonlandırılmıştır. Ama tek parti devleti ne yazık ki şu anda da hüküm sürmektedir. Bu da bugünün önümüze getirdiği başka bir gerçektir. Siyasetin sıkıştığı şu günlerde seçime, 7 Haziran seçimlerine muhalefet partileri olarak giren tüm partilerimiz ilişkilerini geçmişte yaşanmış çatışmalara, kamplaşmalara göre kurmamalı düşüncesindeyiz. Bugün milletimizin bizlerden talep ettiği bazı hususlar var. Nedir o? Geleceği şöyle kurun diyor.
Kardeşlik ve birlikte yaşama iradesini geliştirin diyor. Başka? Demokrasi ve özgürlükler, yolsuzlukların önlenmesi, ekonomik istikrarın sağlanması, hukukun bağımsızlığı, kısacası huzur, barış ve kalkınma üzerine ilişkilerinizi yeniden tanımlayın diyor. Yani geçmişin çatışmalarını aşın, geleceğe dönük milletin beklentilerini birlikte yaşama irademizle birlikte huzur, barış, kalkınma ekseninde değerlendirin. Buna göre bir sonuç alabilecek bir yola girin telkini var. Bu bizim okumamız. Değerli arkadaşlarım, onun için kurulacak koalisyonun demokrasi ve refahı önceleyen bir koalisyon olmasını istediğimizi defaten yaptığımız konuşmalarda özenle altını çizerek ifade ediyoruz. Demokrasi, huzur ve kalkınma birbirini tamamlayarak bu süreçte siyasette bir çıkış haritası olmalı, yol haritası olmalı tezimizi ifade ediyoruz. Değerli basın mensupları, %60'lık blok deyince çeşitli tartışmalarında gündeme geldiğini görüyoruz. Şimdi Türkiye'nin geçmiş dönemde uğradığı ağır tahribatı giderecek, gerçekten ihtiyaç duyulan siyasal ve toplumsal tüm onarımı sağlayacak, demin de vurguladım, hem ekonomik istikrar, büyüme, kriz yönetimi için gerekli güven ortamını sağlayacak en uygun hükümet modelinin %60'ın içinden çıkacağına biz inanıyoruz. Bu uzlaşma parlamenter demokrasiyi de rayına sokabilecek, Cumhurbaşkanını anayasal sınırları, yetki sınırları içine çekecek, siyasi kirlenme ile mücadele edebilecek, yolsuzlukları, yaşanmış yolsuzluk iddialarını yargı önüne taşıyabilecek, hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığını tesis edebilecek, hep özenle aynı kelimeyi vurguluyorum, ekonomik istikrar için gerekli güven ortamını sağlayabilecek bir büyük toplumsal uzlaşmaya Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu ifade ediyoruz. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi bu çerçevede bu yöndeki bir çözümü, bu yöndeki bir sonucu zorlayan bir pozisyonda siyaseten aktif olarak görev yapacak, görev alacak ifadesini de eklemek istiyorum. Süreçte sorumluluk almak dışında başka bir pozisyonu tercih eden siyasi partilerin Bu takındıkları tavır üzerinden kendi hanelerine çok büyük artılar yazamayacağını da siyaseten okumak gerekiyor. Onun için sandığın sağladığı bu olanağı heder etmemeli Türkiye. Bu çok önemli. Sandık bize bir sonuç verdi. Bu sonuçla yaşanmış, AKP iktidarı döneminde yaşanmış tüm tahribatların giderilebilmesi açısından bir imkan tanıdı. Bu sonucun heder edilmeden ülke ve demokrasi için güçlü bir fırsata dönüştürülmesinin yolunu da açtı. Bu çerçevede ısrarla yürümek gerektiğinin bir kere daha altını çizmek istiyoruz. Bu konuda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir çözümsüzlüğün adresi olmayacağını bir kere daha huzurlarınızda açık ve net bir şekilde ifade ediyorum. Belki soracaksınız ama Sayın Arınç'ın bir açıklaması var. Henüz hükümet görevde, yenisi görev tevzi yapılıp bir oluşum ortaya çıkana kadar. Sayın Arınç 14 maddeyle ilgili Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifade ettiği, efendim çözüm süreciyle ilgili hiçbir şey söylememiş, çok büyük bir eksiklik dedi. Şimdi başlı başına çelişkilerle dolu. Bakıyorsunuz Ocak ayına kadar, Şubat ayına kadar çözüm sürecinin en yılmaz savunucuları, daha sonra böyle bir süreç yoktur, böyle bir toplantı olmamıştır. Yaşanan tüm bu yöndeki siyasi olaylar Türkiye'nin gündeminde yoktur diye tavır aldılar. Sayın Arınç herhalde burada bir öz eleştiri yapmak istiyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifade ettiği 14 madde içerisinde 12 Eylül darbe hukukunun tüm kalıntılarıyla temizlenmesi, YÖK'ünden siyasi partiler yasasına kadar baraj uygulamasından seçimlerdeki toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa, polis iç güvenlik teşkilatında, iç güvenlik yasasında son yapılan değişikliklerle işte makul şüpheliden tutun tüm kişisel hak ve hürriyetleri kelepçeleyen o yasa tasarılarındaki tasarruflara kadar neler yapılması gerektiğini, yani sonuç olarak bir çözümden bahsediyorsak bu demokratikleşmeden geçer, bu hak ve özgürlüklerin tesliminden geçer. Bunu zaten belirttiği 14 maddenin en az 3'ünde yer aldığını da dikkatli bakan bir gözlemci ifadesini de karşılığını da burada bulur. Sayın Arınç'a da bunu hatırlatmak istiyorum. O tespiti yaparak belki kendi partisi içerisinde siyasetin şu anda ana ekseninde olmaması gereken bir kişinin de buradan bir eleştiri aldığını görüyoruz. Dolaylı olarak yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misali bir ifadede bulunmuş Sayın Arınç. Bunu kendilerine dönük bir öz eleştiri olarak ben o şekilde değerlendirmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, İl başkanları, belediye başkanları ve milletvekillerimizle, yeni milletvekillerimizle yapılacak değerlendirme toplantısı öncesinde dünkü parti meclisi ve bugünkü MYK toplantısından sonra ortaya çıkan değerlendirmelerimiz bunlar. Sizlerin bu süreçle ilgili ilave sorularınız varsa alabilirim. Mikrofonu verelim.
Efendim iki sorum olacak. Birincisi bu 14 maddeyle ilgili MHP'ye baktığımız zaman her halükarda HDP ile bir masaya oturmayacaklarını, aynı çizgiye gelmeyeceklerini söylüyor. 14 maddede temel bir itirazları olmasa bile bu yönde bir görüş hakim. Birincisi bunu soracağım. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu noktada MHP'nin iknasına yönelik bir çalışmanız olacak mı? Bunu ifade edebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Evet, çok net ve açık söylediğim noktalarda bakın. Yaşanmış çatışmalardan, yaşanmış uzlaşmazlıklardan yola çıkarak bir pozisyon belirlemek yerine toplumun gelecek beklentisi, birlikte yaşama iradesinin güçlendirildiği, hem ekonominin güçlü istikrar temelleri üzerine oturtulduğu, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla yeniden hayata geçirildiği, refahın, oluşacak refahın tabana yayılan sosyal devlet modeliyle güçlendirildiği bir süreci, üç ayaklı, hep beraber değerlendirmek mümkün. Bunu ifade ettim. Yani geçmişin çatışmalarından, kamplaşmalarından çıkıp gelecekteki topluma dönük beklentileri siyaseten ifade etmek ve maddeleştirmek daha uygun olduğunu ben düşünce olarak partim adına ifade ettim. Tabii ki her kurum kendi penceresinden bunu değerlendirir ama burada kişisel ya da partisel kaygıların ön planda olduğu değil, ülke ve toplum yararına olabilecek olan kaygıların daha önde olduğu bir değerlendirme kapsamı olması da tabii ki istenilen, beklenilen, olması gereken bir durum. Evet, mikrofonu verelim.
Efendim, çözümsüzlüğün adresinin CHP olmayacağını belirttiniz. Kulislerde konuşulan bir koalisyon ihtimali de AKP-CHP koalisyon ihtimali. Bu sözlerinizden AKP ile kapıların kapanmadığı, AKP ile bir koalisyonun mümkün olduğu sonucunu çıkartabilir miyiz net olarak?
Sayın Kılıçdaroğlu'nun 14 madde ile ifade ettiği tüm noktalar bahsettiğiniz siyasi parti tarafından ne kadar hayata geçirilebilir? Böyle bir ortaklık olduğunda bunların hangisinin altında bunların gerçekleşmesi için irade koyabilir? Bunlar herhalde bize değil, bahsettiğiniz adrese sorulması gereken sorular. Yolsuzlukların önlenmesi konusunda adım atabilecek misiniz?
Yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı konusunda adım atabilecek misiniz? Şu anda hukuken Cumhurbaşkanı olan Sayın Erdoğan'ın anayasal sınırlar içerisine çekilmesini sağlayabilecek misiniz? Bu konuda bir irade koyabilecek misiniz? Demin söylediğim tüm aşamaları da bunların içine katabilirsiniz. Evet, sizlere iyi çalışmalar diliyorum.